Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün ne videosu çekiyoruz?
Maç videosu çekiyoruz.
Arkadaşlar, benim ismim Egemen Tufan. Yaşar'ın <laughs> Arkadaşlar, bugün maç yapacağız.
Yaşar Boruzan.
Ben kazanır diyorsam, ben Egemen kazanır diyorsan like atın. Yaşar kazanır diyorsanız abone olun. Ama arkadaşlar, ikisini yapmayı unutmayın. Ve yorum bekliyorum sizden.
Arkadaşlar, aboneyi bastırın, like bastırın her zaman.
<laughs> Sizleri bekliyoruz.
Aa, arkadaşlar
Bir dakika, bir git ya. Arkadaşlarla bir plan konuşacağız. Ya bir gider misin? Bak arkadaşlar, orada kalıyor. Bekle arkadaşlar, ben şu odaya geçeyim. Bak bu burada.
İznim yok.
Git bir git.
İznim yok. Mutfağa çekemezsin.
Tamam oğlum.
Çık dışarı çık lan.
Tamam, sadece burada duracağım. Tamam, vallahi burada duracağım. Tamam, çık. Arkadaşlar, bugün falle oynayacağım. İzleyin. Hadi. Top aldın mı?
Top burada.
Evet arkadaşlar. Arkadaşımızın bir sizle konuşacağı yok mu? Hemen taş kağıt makas yapıyoruz.
Arkadaşlar, bu videoya 1 milyon like'la 14.000 abone.
Aynen. Bir dakika.
Olmazsa nasibimiz.
Taş kağıt makas hadi.
Bir de bitiyor.
Hadi.
Taş kağıt makas.
Taş kağıt makas.
Yendim, yendim, yendim.
Topu mu seçiyorsun?
Top her zaman top, top.
Kaleyi ben de seçiyorum. Kale bu taraf.
Tamam.
Bakın, kalemi göstereyim mi? Kalem burası benim. Arkadaşın kalesi de burası. Icardi.
Galatasaraylıyız.
Galatasaraylılar aslan koysunlar, Beşiktaşlar kartal koysunlar, Fenerbahçeliler de civciv koysunlar. Bütün takımları tutuyorum ama en çok Beşiktaş tutuyorum.
Ben de bütün takımları tutuyorum. Çorum sporluyum. Galatasaray, Galatasaray.
Beşiktaş.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar, Beşiktaş Galatasaray mücadelesi gibi anlayın bunu. Bekle, top gözüksün.
Top
Top gözükmüyor arkadaşlar, kusura bakmayın. Hadi başla.
Aa, top şuradan başladı.
Başladı başladı. Evet.
Evet arkadaşlar.
Abubakar işe gitti. Abubakar. Abubakar. Abubakar içeri gidiyor. Abubakar. Abubakar Icardi'ye saplamaz. Yes. 1-0. Yeniyorum. Başladı arkadaşlar.
Gol! Gol!
1-1. 1-1. Hemen top başladı.
Orada gol atardım ben. Sıkıştırdım.
Gol gol gol. Bekle dur. İlk yarı bitti arkadaşlar.
İkinci yarı hemen bir kısa zamandan sonra hemen sizi ilk yarıda. Yani ikinci yarı bir ilk yarı bitti, ikinci yarıda buluşuyoruz.
Arkadaşlar, evet arkadaşlar, ikinci yarıya devam. Şu an 2-0 değil mi? 2-1, 2-1. Ben öndeyim. Ben 2, arkadaş 1. Hadi başlıyoruz. Top benden. Top benden. Bekle oğlum, daha başlamadım. Bekle.
Ben de başlıyor. Sen 2-1'sin.
Hayır oğlum, ona bakalım ya.
Tamam.
En son sen gol attın. Evet arkadaşlar. Düğü başlatmışız. Bekle dur. Nerede duruyor? Fal fal.
Tamam. 1, 2,
Bekle bekle bekle. Bas başlamayacağım. Sür.
Hadi arkadaşlar.
Şaka yapmıştım arkadaşlar. Yorumlara ne videosu gelmesini istiyorsanız.
Gol.
Faul, kırmızı kart ver. Penaltı. Geç geç penaltı.
Penaltıysa penaltımızı biliriz.
Penaltı geç. Buradan buraya kale bu arada.
Buradan buraya.
Hayır oğlum, buradan bura.
Buradan
Bize ne? Oradan oraya.
Buradan bura mı?
Evet, penaltılar da öyle, evet.
O zaman sen de oradan oraya.
Tamam hadi. Gol. Ya, gol. İşte bu. 3-1. Bekle. Bekle.
Maçı ben başlatayım.
O dediklerim sadece penaltıdaydı, tamam mı? Şimdi kale buradan bura. Tamam başla. Gol değil ki.
Orada gol sayılmıyor.
Aa çıktı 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 ver.
Ne çay çıkma.
Ver kardeşim, çıktı.
Tamam abi.
Çıktı. Uğraşma. Köşe vuruşu. Kullandım bak bak.
Arkadaşlar çok kötü oynuyor.
Beni çek bir, beni çek, bekle. Bekle bir, beni çek. Arkadaşlar bakın. Gol.
Hiçbir güç onu yenemez.
Al bak.
Ve beni de.
Evet arkadaşlar. Şu an 5'te biter. Ben 4, sen 2, ben 4, arkadaş 2. Hadi başladı. Gol. Tamam gol.
4-3.
Arkadaş 3, ben 4. Başladım.
Ha, gol değil.
Gol değil, gol.
Gol.
Tamam gol 4-4 arkadaşlar. Arkadaşlar 4-4. Hayır. Yapamam.
Arkadaşlar
O gol. El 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 el.
El falan yok, kaleci.
El var.
Tamam, gol ama gol gol.
El gol. Penaltı çekiyorum arkadaşlar. Kale oradan oraya.
Buradan buraya.
Genç.
Evet arkadaşlar, iyi bir gol bekliyorum. Arkadaşlar bak şu. Ver topu ver. Bendeydi. Penaltı.
Tamam.
Arkadaşlar kale oradan ora. Hatta bak avans verdim geriden. Arkadaşlar vurdum. Gol. İşte bu. Arkadaşlar ben yendim. Kim daha iyi oynadı onu da merak edin.
Hayır, daha Onda bitiyor.
Daha iyi şeydik. Onda diyor. Tamam onda. Ama kazanana çikolata var. Sizleri çok seviyorum. Hadi başladı.
5-4 şu an.
Başladı maç.
5-5 yapacak Yaşar. Yaşar.
Uy gol. Arkadaşlar.
Görmeniz lazım.
Böyle bir gol yok. Böyle bir gol yok. Çok iyi oldu arkadaşlar.
Beni görebiliyorsanız şuradan like atabilir misiniz? Şu neyse.
Hadi. Bekleyin arkadaşlar. Bekle lan bekle.
Ben başlatıyorum, gerideyim.
Lan, ha doğru sen. Başla. Aa çıktı çıktı ben.
Çıktı evet al.
Evet arkadaşlar köşe kullanıyorum.
Ben kaleciyim, elimi değebilirim.
Kendime doğru vurdum. Şaşırtma.
El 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 el.
El tamam bura.
Evet tam bura tam bura.
Burası. Tamam.
Beni çek. Beni çek.
Zaten gözüküyor. Hadi başla.
Oha ben penaltı kaleye geç.
Tamam. Bura. Baraj.
Oy 6 6 4.
Gol. Arkadaşlar dur bekle.
Hah, tamam.
Tamam böyle.
Oyun başladı.
Lan Beşik. Beşik'te gol yedim arkadaşlar. Ama atacağız. Çıktı çıktı.
Hayır çıktı bak bura.
Ediyorum.
Gol değil.
Bir dakika.
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar devam ediyor bekle.
Hayır birazcık kısa bir ara hemen geliyor.
Evet arkadaşlar devam ediyor. Kısa bir aradan sonra devam.
Hemen kısa bir ara. Bir işimiz çıktı.
Arkadaşlar daha demin bayağı iyi bir gol attım. Şöyle
Arkadaşlar size bir şey belirtmek istiyorum. Tokat'ta sık sık deprem oluyor. Allah ölen yokmuş ama Allah yardımcıları olsun. Ne diyeyim?
Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Buradan Tokat'a selamlar. Çok geçmiş olsun.
Geçmiş olsun dileklerimizi en iç dileklerimizle gönderiyoruz. Hayırlı bayramlar. Evet. Geçmiş bayramınız da kutlu olsun.
Evet arkadaşlar. Başladım.
Arkadaşlar çalım manyağı yapıyorum.
Çalımlar yağıyor, çalımlar yağıyor bize.
Arkadaşlar size sözümü veriyorum.
Oo.
Size sözümü veriyorum. Tam size sık konuşmuştuk. Orada sözümü tutacağım. Şimdi yine kayacağım adamı.
Kayacağım dediğini duyayım ya.
İnşallah arkadaşlar duymamıştır. Hadi başlayalım.
Duydum. Çıktı çıktı, senden çıktı. Aa, hop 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 hop. Hop hop. Hocam sakatlanma var.
Hayır hayır. Arkadaşlar yoruma yazın. Sakatlanma mı var?
Evet.
Yok arkadaşlar.
Bir de faul, ver şu topu.
Hayır hayır.
Serbest vuruş.
Dur o zaman.
Orada çıkmıştı ama.
Bekle bekle. Kayıtlara bakacağız, bir dakika bekle. Arkadaşlar kayıtlara bak. Evet arkadaşlar kayıtlara baktık. Faulmüş. Kusura bakmayın ama faul değil diyenler benim tarafımdandır. Sizleri çok seviyorum. Hala devam ediyor. Kaç kaç?
Serbest vuruş. Kaç? 6.
6 6. Yo ben 7.
Ben Aynen.
7 5 7 5. 7 5 devam ediyor.
Serbest vuruşumuzu kullanıyoruz. Tam şuradaydı.
Evet orada. Başla.
Gol!
Hayır.
Gol!
Tamam devam hadi.
Gol mü değil?
Arkadaşlar şimdi bir daha kayacağım.
Kayacak.
Üst üste 3 kere. Hadi başladı. <laughs> Arkadaşlar bu
Gol değil, gol değil. Gol değil. Gol değil. Gol değil. Top size geliyordu, kusura bakmayın. Hala atıyor. Haddini bilmez adam. <laughs> Haddini. Gol.
Gol. Ah. İşte bu başla.
7-5. Daha.
Başladı.
Aa, faul arkadaşlar.
Faul yok oğlum. El el el.
O kalemdeyim, kalemdeyim.
O zaman arkadaşlar kayıtlara bakıyoruz. Evet arkadaşlar elmiş. Benim dediğim gibi. Hemen ver. Arkadaşlar bu arada penaltı. Bekle.
Oo, oradan mıydı?
Böyle çekeyim. Penaltı. Aa, doğru penaltıydı.
Ben
Hadi oradan oraya. Şu kapıyı göster.
Gözüküyor ama.
Evet arkadaşlar. Sizin için gol atacağım. İzleyin.
Bir sabitleyicimiz olsa daha iyi olurdu.
Oy gol.
Gol değil oğlum.
Gol. Gol lan gol.
Ne gol
Kale oradan oraya dedik ya.
Ne?
Evet arkadaşlar gol attım. 8 8 bekle. 8-6 ben yeniyorum. 8-6 devam ediyor maç.
Son iki golüm kaldı.
Gol şuraya. Gerideyim lan, ver.
Ver. Bana al hadi.
Evet arkadaşlar. Gol.
Oo, bu santradan gol olur mu? Hayır, bana ne?
Santradan gol tabii olur.
Gol yok.
Tamam, maç başladı.
Devam. Oy, gol. Gol arkadaşlar.
Santra başladı.
Evet, başladı. <laughs> Tuttum, tuttum. Tuttum, helal. İşte bu.
Bir şey diyeceğim şekilde.
9.
Evet arkadaşlar, hemen bir gol daha.
Hadi. Al, senin başlıyor. Aa, benden çıktı. Başla.
Gol değil.
Yine benden çıktı. Aha, senden çıktı. Kullandım. Vurdum. Neyse, hadi bu golü saymayalım hadi.
Gol değil, direkt abi yukarıdan vurdu.
Ha, doğru. <laughs> Bu da mı? Neyse, hadi devam ya. Saymayalım, ağlattık. <laughs> Bu da mı gol?
Abi yukarı atıyor, şanssızlık olmaz yani.
Ama gözüküyor ya. Bakarız kayıtlara.
Tamam.
Tamam.
Başladı.
Hayır. Ya gol.
Gol. Kaç kaç?
9.
7. 7 9.
9 8 9 8.
Ha, tamam.
Sen 8, ben 9. Benden başlıyor santra. Bekle. Başladı.
Gol değil, gol değil.
Hayır. Ya gol.
Gol.
Arkadaşlar, 9-9 atacağım. Kayacağım. Gerekirse kayacağım. Bu arada faul yok bu maçta.
Senden çıktı. Çık ileri serbest.
Tamam. Tamam hadi.
Aa.
Tamam hadi hadi.
Yine Egemen'de.
<laughs> Yok yok.
Çekişmeli bir maç.
Evet arkadaşlar, bir kısa mola verdik. Evet. 9-9 kayacağım.
Koşarak verdik, özür dileriz.
Hadi. 3 2 1 başla. Gol değil.
Gol.
Gol değil değil.
Bu da gol değil. Gol değil. Gol değil. Gol değil. Gol olmuyor. Gol olmuyor. Gol olmuyor.
Hayır. Sen de çıktı bu arada. Tamam başla.
Ben de. Oo, adam.
Tamam başla, tamam.
Şurada dur ya kalede.
Tamam. <laughs> Tamam kardeşim, başla.
Kalende dur.
Çıktı
Çıktı ver. Gol değil.
Hadi
Çıkış. Gol mü? Senden çıktı.
Tamam olur.
Gol değil, gol değil, gol değil. Gol! Gol!
Hayır, sayılmaz. Sayılmaz, devam.
Kayıtlara bakarız.
Tamam, bakarız. Aa, el, el.
El değil abi, kaleciyim ya.
Hadi atıyorum.
Hakkını vere vere bu maç.
Buraya kale. Arkadaşlar.
Ter içinde kalıyor sizin için.
Evet, sizin için. Başladı. El, el.
El değil, kaleciyim. Savunma. Savunma. Arkadaşlar bunlar hiçbir şey beğenmiyor.
Aa. Gol değil, bekle bekle.
Tamam.
Pardon, elimi aldım. Top şuraya kaçmıştı. Başladı. Hadi. Kurtardım.
Tutma var. Faul yaparım ben. Gol!
Gol sayılmaz.
Bu gol, bu gol, bu gol.
Bakarız. Kayıtlara bakarız.
Yine. Gol değil. Ama öbürleri gol değil. Gol. Bu gol hakkını vere
Yukarıdan, yukarıdan, yukarıdan.
Ya bu da mı gol değil arkadaşlar?
Oy.
Bu da gol değil. Gol değil. Gol değil.
Arkadaşlar çok heyecanlı geçiyor maç.
El, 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 el.
Hadi. Kale tarafı kale.
O zaman benim de kale tarafım.
Ya.
Benden çıktı.
Başladı başladı.
Gol.
Gol gol.
Ya hayır.
Başladı.
Başla.
Tamam, bu ne gol olsa olsun. Yine de gol sayacağız.
Kim gol atarsa atsın.
Ay, el yaptı.
El lan. Adı Muhammed. Oho, müdahale var. Böbrek kasına. Gol değil, gol değil, gol değil, gol değil.
Gol. Gol ama ya.
Gol değil.
Bekle, kayıtlara bakacağız. Evet arkadaşlar, gol değilmiş.
Direkten direğe dönmüş. Ama gol atacağım. Söz. Başla.
Bunu atan gol sayılır.
Aa, telefon düşürdü. Sarı kart. Arkadaşlar sarı kart, telefonu düşürdü. Çık.
El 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 el.
Lan bir git. Arkadaşlar. Evet, rövaşata geliyor.
Gol değil, gol değil, gol değil hocam. Sen böyle istersen ben de iterim. Hocam vurmalar var.
Al benim al.
Arkadaşlar maç durdu bir.
El el el.
Şöyle. Tamam. El el ne yapalım?
Ver. Penaltı oradan oraya kale. Arkadaşlar aslında Beşiktaşlıyım ama en çok Beşiktaş tutuyorum.
Oğlum bak bu sefer avantaj yapalım.
Ama Icardi yapacağım.
Ya.
Easy.
Ha, bura kalede olmasın ya.
Tamam oraya hadi. Ama şu duvardan şura.
Buradan buraya.
Evet. Icardi. El el el.
Yani el ya.
Arkadaşlar köşe. Gol. Boru gibi gol. Kayıtlar da var. Evet arkadaşlar ben yenim. Sizden yorumları açıyorum, bekliyorum. Arkadaşlar sucuk sucuk itelim.
Aynen.
Bayağı <laughs> kötüyüz.
Arkadaşlar
Bayağı kötüyüz.
Terimi şuradan görebilirsiniz.
Bir de benimkine bak.
Şöyle aynaya göster.
Sadece paralıyor ya.
Arkadaşlar buradan buraya ter akıyor.
Arkadaşlar sizleri çok seviyorum. Hadi 15'te bitsin.
Tamam 15'te bitin. Bak sizin için uzatma var.
Uzatma var. Devam ediyoruz bu uzatma. Hadi başladı. Kale buradan oraya tamam mı?
Çıktı çıktı.
Tamam neyse. Kale buradan oraya.
Yine aynı.
Ben de başladı.
El.
Sizden. Sizden. Hop hop sizden.
Tamam. Kapıdan çıktı.
Oğlum bir git. Gol gol.
Gol değil. Aa, arkadaşlar. Oha oha.
Sen de sen de.
Tutuyor. Ben de seni tutarım.
Sen de.
Ya tutarım o zaman ben de.
Ay gol 1-0. Bekle.
Bir değil. 11. 11.
Tamam. İşte arkadaşlar 15'te bitiyor, başla. Başladı.
Hop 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 hop. Hakkını ver. Oradan nasıl geldi lan?
Oy gol.
Hocam.
Ya.
Hocam.
Tamam bırak bir.
Ama bir daha tutarsan faul yaparım. Hakikaten. Temas yok.
Tamam elma al. Gol.
Ayağım acıdı ama. Şöyle yapalım, gol sayılmaz yapsana.
Gol.
Hop, daha başlamadan maç.
Gol gibi lan bir git. Geldim vurdum direkt. Arkadaşlar 12 12 11 ben bir farklı yeniyorum. Başla. Gol gol. Kaleye dedik ya artık şuradan şura diye. Buradan bura diye. Benim kalede buradan bura.
Benim oraya 10 kere çarp.
Buradan bura. <laughs> Oğlum bir git. Ama şimdi.
Gol değil ama. Tamam daha maç başlamadı.
Tamam neyse oradan bura. Tamam.
Ha, bu işten bu iş olsun. Sen de o iş.
Tamam hadi bu işten bura.
Tamam.
Sen de oradan oraya.
Şuradan şura.
Evet buradan bura.
Hadi başla.
Bekle. O zaman onun başlıyoruz. Arkadaşlar bu arada 22 dakika olmuş. Bu arada misafirliğe geldik biz.
Evet, bizim evimiz.
Sizin için misafirlikte bile çekiyoruz. Hadi başladı.
Hakkını vere vere.
Hakkını veriyoruz ama.
El var, el var, el var, el var, kayıtlara bakalım.
Gol, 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 Gol.
El var.
Gol oraya çekmiyor ki. Gol oraya çekmiyor ki.
Tam burada, tam burada. Tam burada var, kayıtları var.
Şunu şöyle yapsak. Ya kardeşim koy. Yok kayıtları ver.
Tamam.
11 10.
Al.
Bir farklı yeniyorum arkadaşlar. El var tamam sıkıntı yok. Kale oradan oraya.
Bu gol sayılmaz o zaman.
Tamam. Gol.
Tamam.
Gol gibi bir gol.
Bekle.
Tamam başla.
Sen.
Arkadaşlar gol.
Kalecilerin gol alışı. Temas, temas var, temas var.
Tamam.
Temas var. Gol, gol.
Lan bir git değmedi bile. Arkadaşlar çok yalancı.
Ya bir sus. Arkadaşlar siz göremiyorsunuz. Yoksa ben kaç tane gol attım?
El mi o? El mi? Aa gol. Gol.
12-10.
Evet iki fark. Hadi oğlum başladı.
Arkadaşlar bir kısa süre bir şey yapalım.
Sürüyorsun.
Evet arkadaşlar hemen geldik.
Arkadaşlar sayıyı unutmuştuk da. Ben de hemen saydık. 12 11. Evet başlıyoruz. Başladı.
Gol.
Arkadaşlar El.
El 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 el.
Elime. Elime dedi ha.
Şu tam nereden? Şuradan. Şuradan.
Evet.
Yapıyorum.
Hadi başla. <laughs> Arkadaşlar penaltı.
Gol.
Ya duvardan sekti geldi.
Bari.
Olsun, 12-12 alacağım. 3 puan kaldı hadi. Aa, el el. El el.
El arkadaşlar.
Arkadaşlar izleyin. Quaresma'yı sevenler. Quaresma bu arada arkadaşlar emekli olmuş. Ben daha yeni öğrendim. Siz ne zaman öğrendiğinizi yazınız. Gol.
Gol değil arkadaşım. Hop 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 hop. Kameraya göster.
Bekle, bekle.
Adamlar başı döndü.
Bekle arkadaşlar. Şu topu şuraya koy.
Adamların başı döndü.
<laughs> Olabilir. Adamlar başı döndü, doğrudur.
Bu ne ya? <laughs> Hey, böyle.
Elma aldım. <laughs> Gol.
Ya, arkadaşım oyun durdu. Bura değil bura. Burada. Bura.
Oyun başladı hadi.
O gol sayılmaz. O temas var, temas var.
Arkadaşlar gol bile girmedi. Kale boş lan, git.
Gol, gol.
Lan oğlum.
Oha. Arkadaşlar kayıtları var.
Kayıtlar ne yok.
Ay.
Gol. Gol. Gol gol.
Tamam gol başladı maç. Ey.
Lan bir git elma al. 13-12 devam ediyor. Oy gol. Gol gol. 14'e son bir. Arkadaşlar el oldu. Penaltılar.
Tamam şurada.
3 2 1.
Doğru. Ulan penaltı oldu.
3 2 1.
Hadi.
Gol. Hayır. Hayır şuradan.
Olmasa da el var.
Şuradan dedi. Arkadaşlar top buradan geldi. Böyleydi. Bu el değil. <laughs> Hadi devam.
Ve bu Hadi git dönme geri.
Daha gol bile atamadı. 14'e 13.
El var.
Lan bir git, nerede el var? Elimi aldım, bir git. Ya oğlum bir git ya. Hadi ya.
Lan.
Böcek var.
Al. Ağla.
Yine senden çık.
15 oldum. 15 oldum. Hadi. 16'da biter hadi ya. Puan daha ver. Evet arkadaşlar.
Sizin için bir tane daha.
Gol girdi. Gol girdi maalesef. Onu göremedim ama sonra da kaleye değmiş. 14'e 15, son bir puan, gol atmam lazım. Başladı. Hayır. Arkadaşlar gol at.
Gol! 15-15.
15-15 gol atacağım. Sos. El.
Ya arkadaşım
<laughs> Ya ver bana ne? Bana ne ver arkadaşlar gördü.
Ya. Ya arkadaşlar siz de biz izleyeceğiz zaten video bitince tamamını.
Evet. O zaman görüşürüz. Yanlış bir hata varsa devam edeceğiz. Şimdi penaltı. Aa el.
El.
El kullanıyor.
Şuradan.
Tamam ver. Hadi.
Uy.
Arkadaşlar boğulduruyor.
Yalan konuşuyor.
Tamam hadi başla.
Hadi.
Girmedi. Oy! Beşik. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Çikolatamı alırım ben, isterim.
Tamam, video bitince ben sana vereceğim.
Tamam. Veya da para da olabilir.
Tamam.
Tamam.
Ben yaparım incesine.
Kaç lira? Hadi 2 lira ver, tamam mı sen bana?
Tamam.
Hemen çantasını alsın gelsin. Hemen görüşelim. Evet arkadaşlar buldu geldi. Gelin.
Arkadaş sahte değil. Bakın şimdi bu 1 lira. 50 kuruş 50 kuruş da bir yapıyor.
<laughs> 2 lira.
Buyur, Allah bereket versin.
Ama arkadaşlar çok iyi bir maçtı. Yorucu bir maçtı. <laughs> Arkadaşlar bu sesi duyanlar yoruma like atsın.
Hadi.
Arkadaşlar bekliyor. Hadi görüşürüz.
İyi günler.
Sizi çok seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay.
Sizi şekerler. Çorum Spor maçını izlemeyi unutmayın.